Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun İsrail ziyareti önce dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Beyaz Saray'ın endişesinin Batı Şeria'nın ilhakı durumunda Abraham Anlaşmalarının çökmesi olduğu belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun resmi ziyaret için ülkesinden ayrıldı ve bugün İsrail'e gelerek Başbakan Benjamin Netanyahu ile işgal altındaki Batı Şeria'nın bir kısmının ilhakı konusunu görüşeceği öne sürüldü. Amerikan Axios sitesinin İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililere dayandırdığı haberine göre, ikili birçok Batı ülkesinin Filistin devletini tanıma kararına verilecek yanıtı görüşecek. Batı Şeria'nın ilhakı konusunda kesin bir karar veremeyen Netanyahu, Rubio'dan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın ilhakı destekleyip desteklemeyeceği konusunda bilgi almak istiyor. İsrail basınına göre, Katarlı yetkililer, Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşması için arabuluculuk yapmayı sürdürmeye hazır olduklarını söyledi. İsrailli yetkililer, Rubio'nun Batı Şeria'nın ilhakına karşı olmadığını ve Trump yönetiminin buna engel olmayacağına işaret ettiğini aktardı. Bir Amerika Birleşik Devletleri'li yetkili ise, Beyaz Saray'ın endişesinin Batı Şeria'nın ilhakı durumunda Abraham Anlaşmalarının çökmesi olduğunu söyledi. Rubio, ülkesinden ayrılmadan önce gazetecilere yaptığı açıklamada da çok sayıda ülkenin Filistin devletini tanıma kararına karşı Tel Aviv yönetiminin vereceği tepkiyi görüşeceğini söyledi. Bugün İsrail Başbakanı Netanyahu ile Burak, Ağlama Duvarını ziyaret edecek olan Rubio'nun, akşam saatlerinde Doğu Kudüs'ün Silvan beldesinde, Mescid-i Aksa'ya yakın bir noktada bulunan kazı alanında bir Yahudi yerleşimci grubu tarafından düzenlenen etkinliğe katılması bekleniyor. Öte yandan Rubio'nun, İsrail'in saldırısının ardından Katar'ın Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşması için yürütülen müzakerelerdeki tavrını anlamak için Katar Başbakanı ve Dışişleri Bakanı Muhammed bin Abdurrahman Al Sani ile görüşeceği aktarıldı. İsrail'in Kanal 12 televizyonunun haberine göre, Rubio, Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılmadan önce İsrailli esir yakınlarıyla bir görüşme gerçekleştirdi. İsrailli esir yakınlarının aktardığına göre, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı, Katar Başbakanı ile görüşeceğini belirtirken, Katarlı yetkililer Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşması için arabuluculuk yapmayı sürdürmeye hazır olduklarını söyledi.